Merhaba değerli arkadaşlar. Bu videomuzda Halide Edip Adıvar'ı işleyeceğiz. Halide Edip Adıvar İngiliz Dili ve Edebiyat profesörüdür. Bazı eserlerini İngilizce kaleme almıştır. Aynı zamanda Fransızcaya da hakimdir. Roman, hikaye, anı türünde eserleri vardır. İzmir'in işgali üzerine Sultanahmet mitinginde yaptığı konuşma ile ünlüdür arkadaşlar. Bu Sultanahmet'te yaptığı konuşmada milyonları, on binleri, yüz binleri peşinden sürüklemiş, milli mücadeleye sevk etmiştir. İlk eserlerinde kadın merkezli bireysel konuları işlemiş. Daha sonra yazdığı romanlarında ise milli mücadele ve Türkçülük konularını işlemiştir. Şimdi kendisi de daha öncesinde milli mücadeleye dahil olmadan önce kadın merkezli bireysel konuları anlatmış. Ancak milli mücadeleye kendisi girdikten sonra artık eserlerinde bu konuyu işlemeye başlamıştır. Dili sade ancak üslubu özensizdir. Bu nokta bizim için önemli arkadaşlar. İçinde bulunduğu duruma bakacak olursak bir yandan cepheden cepheye koşturmakta, bir yandan da romanlar, eserler kaleme almakta. Bu süreç içerisinde yazdığı eserlerin tabii ki dilinin sade olması gerekir. Çünkü herkes tarafından okunup anlaşılması ve milli duygularını galeyana getirmesi gerekmektedir. Ancak üslubun özensiz olmasına gelecek olursak da burada şunu anlayabiliriz, şunu çıkartabiliriz. Aslında neyi nasıl dediğinden çok neyi demek istediği, ne anlatmak istediği bizim için önemlidir. Romanlarında gözleme önem vermiş, realizmin etkisinde yazmıştır. Romantizmin etkisinden artık realizme geçiş eserleridir diyebiliriz. Romanlarında batılı anlayışla idealize edilmiş, güçlü, kültürlü kadın karakterler yaratmıştır. Bu noktada bizim için değerli arkadaşlar. Romanlarını az sonra inceleyeceğiz. Dikkatimizi çekecek olan nokta şudur. Bütün ana karakterleri genellikle kadındır ve kadınları güçlüdür, idealisttir arkadaşlar. Bu husus üzerinde de durmuş olalım. Halide Edip'in eserlerine geçecek olursak, romanları başlığı altında kadın temalı romanları, Kurtuluş Savaşı'nı konu alan romanları, töre romanları olmak üzere üç ayrı grupta sınıflandırabiliriz bu eserleri. Kadın temalı romanları, ilk romanı Seviye Talip'tir arkadaşlar. bin dokuz yüz on yılında yazmıştır bu romanını. Heyula, Handan, Kalp Ağrısı, Raik'in Annesi diğer kadın temalı romanlarıdır.
Kurtuluş Savaşı'nı konu alan romanlarına geçecek olursak Ateşten Gömlek, Vurun Kahpeye, Zeyno'nun Oğlu, Yeni Turan Kurtuluş Savaşı'nı konu alan eserleridir arkadaşlar. Töre temalı romanlarına bakacak olursak Sinekli Bakkal, Tatarcık, Sonsuz Panayır bu töre temasını işlediği romanlarına dahil edebiliriz. Ancak Halide Edip'i roman bakımından bu kadar da sınırlandırmak doğru değil arkadaşlar. Bunlardan başka onlarca romanı mevcuttur. Ancak şu aşamada bizim için önemli olan, bizim için değerli olan romanları burada saydığımız romanlarıdır. Az sonra da videonun ilerleyen kısmında da bu romanlardan üç tanesinin özetini hep beraber inceleyeceğiz. Hikayeleri Harap Mabetler bin dokuz yüz on bir yılında yazdığı ilk hikaye kitabıdır arkadaşlar. Dağa Çıkan Kurt bu eserinde ise milli mücadele dönemini anlattığı hikayeleri bulunmakta. Bir diğer eseri ise Kubbede Kalan Hoş Seda adlı hikaye kitabıdır. Anıları. Arkadaşlar iki tane anı türünde eser yazmıştır Halide Edip Adıvar. Bunlardan birincisi Mor Salkımlı Ev. Halide Edip'in çocukluk yıllarından başlayıp otuz altı yaşına kadar geçen süreyi başına gelenleri anlattığı eseridir. Bir diğer eseri ise Türk'ün Ateşle İmtihanı, milli mücadele döneminin anılarını içerir. Bu açıdan her iki eser de bizim için değerli ve önemlidir. Tiyatroları Kenan Çobanları, Maske ve Ruh. Şimdi arkadaşlar Ö S Y M'nin taktiğine, tarzına bakacak olursak bize neyi sorabilir dersek anıları bizim için önemlidir, anılar çıkabilir. Romanları bizim için değerlidir, romanlar çıkabilir, özetlerini, kahramanlarını, olay örgüsünü az çok bilmemiz gerekir. Hikayelerin de isimlerini bilsek bizim için yeterli olacaktır. Tür sorusu geldiğinde zaten bunları birbirinden kolaylıkla ayırt edebiliriz. Şimdi romanların özetine geçecek olursak ilk roman özetimiz Ateşten Gömlek. Türk Edebiyatı'nda milli mücadeleyi konu alan ilk romandır. Bu açıdan bizim için çok önemli ve değerli bir eserdir arkadaşlar. Eser, Türk milletinin milli mücadele yıllarında gösterdiği azim, inanç ve fedakarlıkları nesnel bir şekilde ele alması açısından önemlidir. Kitabın isim babası Yakup Kadri Karaosmanoğlu'dur. Bunu şöyle kısaca anlatmış olalım, aklınızda bulunsun, hikaye etmiş olalım. Ee, Hal, Yakup Kadri Karaosmanoğlu kendisi Ateşten Gömlek ismini bulur ve bu isimli bir eser yazmaya karar verir. Ee, bir gün bu fikrini, bu düşüncesini Halide Edip'e anlatır, ee, ve bu ismi söyler. Bu isim Halide Edip'in çok hoşuna gider.
Halide Edip de bu isimli bir eser yazmak istediğini Yakup Kadri'ye bildirir. Yakup Kadri bunu kabul eder. Bunun üzerine Halide Edip Adıvar Ateşten Gömlek romanını yazar arkadaşlar. Romanın özetine geçecek olursak. Peyami zengin bir ailenin oğludur. Peyami'nin arkadaşı Cemal ise Birinci Dünya Savaşı'nda yaralanmış bir subaydır. Cemal, Peyami'yi binbaşı İhsan'la tanıştırır. Bu üç arkadaş sık sık bir araya gelirler ve devletin, vatanın içinde bulunduğu kötü durumu ve bu durumdan nasıl kurtulabileceklerini konuşurlar. Cemal'in İzmir'de oturan Ayşe adında bir kız kardeşi vardır. Ayşe, Peyami ile evlendirilmek üzere İstanbul'a çağrılır. Peyami onunla evlenmek istemez. Bu Ayşe'nin çok zoruna gider, gururuna dokunur, İzmir'e geri döner ve orada evlenir. Bir çocuğu dünyaya gelir. on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İzmir Yunanlar tarafından işgal edilir ve Ayşe'nin kocası ve çocuğu e, düşman tarafından süngülenerek öldürülür. Ayşe de kolundan yaralanır. Bu sıralarda kardeşi Cemal, binbaşı İhsan ve Peyami İstanbul'dadır. Ayşe de İstanbul'a onların yanlarına gelir. Bir gün Sultanahmet Meydanı'nda, meydanında büyük bir miting yapılır. Halk ülke kurtuluncaya kadar savaşmaya ant içmiştir. İşte bu mitingden sonra Cemal ile İhsan Anadolu'ya geçer, Ayşe ile Peyami de bir kanıyla Anadolu'da İhsan'a yetişir. Bir çete kurarlar, ulusal harekete karşı çıkan köylüleri yola getirirler. Peyami tercüman olarak milli müdafaada görevlendirilir. Ayşe ise hemşire olup Eskişehir'e gider. Peyami ve İhsan Ayşe'ye büyük bir aşkla tutkundur. Bu aşk onlar için bir ateşten gömlek olmuştur. İhsan, Metris Tepe'de göğsünden vurulunca hastanede yer olmadığı için bir otel odasına yatırılır ve bakımını tabii ki Ayşe üstlenecektir. Bir gün İhsan Ayşe'ye onu sevdiğini ve evlenmek istediğini söyler. Ayşe de onu sevmektedir ama önce kabul etmez. İhsan hava değişimi için Ankara'ya gidince amcasının kızıyla evlendirilmek istenir ama o kabul etmez. Tekrar cepheye dönmek üzere trene binerken bu kızı öper ve öyle vedalaşır. İhsan'ın kızı öptüğünü gören Ayşe artık onunla evlenmeyi asla kabul etmeyecektir. O günden sonra sadece İzmir'in kurtuluşu onun aşkıdır. Onun için çabalayacaktır. Bir saldırı anında İhsan tırmandığı tepenin en yüksek yerinde makinalı ateşiyle vurulur, Peyami'nin kolları arasında can verir. İhsan'ın şehit olduğu haberini duyan Ayşe cephenin en ileri hattına kadar koşar. Bu sırada bir top mermisi parçasıyla vurulur ve ölür. Aynı savaşta Ayşe'nin kardeşi Cemal de ölmüştür. Peyami, Ayşe ile binbaşı İhsan'ı yan yana gömdürür. Peyami'nin bir amacı vardır artık. İzmir'e en önce girip ve bunu mezarda yatan Ayşe'ye anlatmak, onun sevgisini kazanmak.
Peyami'nin yazdığı anılar, anılar burada biter. Peyami savaşta bacaklarını kaybetmiştir. Beynine de bir kurşun saplanmıştır. Bu kurşun çıkarılırken o da hayatını kaybeder. Doktorlar Peyami'nin yazdığı bu anıların beynindeki kurşundan dolayı girdiği bunalımın etkisiyle yazılmış olabileceğini düşünürler. Çünkü ordu kayıtlarında Ayşe ve İhsan adında kişiler yoktur. Ve Ateşten Gömlek adlı romanımız burada sona erer arkadaşlar. Ee, bu romana özellikle bakın, notlarınızı alın, olay örgüsüne hakim olun, ee, romanın kahramanlarını bilin arkadaşlar. Çıkabilecek bir eserdir. İkinci roman özetimiz Vurun Kahpeye. İdealist bir Türk kadınının öğretmen olarak geldiği Batı Anadolu kasabasındaki mücadelesini, Türk milletinin Kurtuluş Savaşı içindeki yazgısını işler. Anne ve babasını genç yaşta kaybeden Aliye İstanbul'da Darül Muallimat'ı bitirdikten sonra Anadolu'ya geçer ve ismi verilmeyen bir kasabada öğretmenlik yapmaya başlar. Zengin, nüfuzlu ailelerin çocukları ile fakir ailelerin çocuklarına eşit bir şekilde davrandığı için ilk günlerde eşrafın tepkisini çeken Aliye kendinden emin ve adil tutumu nedeniyle kısa sürede kasabanın büyük çoğunluğunun sevdiği ve saydığı biri haline gelir. Bu dönemde Yunan işgalinin başlaması eşraf içinde Aliye'yi sevmeyen farklı kişiler için bir fırsat haline gelir. Dini kişisel çıkarları için kullanan Hacı Fettah ve Aliye'nin evlilik teklifini reddetmesini kaldıramayan Uzun Hüseyin Efendi Yunan karargahına giderek kumandan Damyanos'a kasabanın kendilerini beklediğini, işbirliği yapmaya hazır olduklarını ifade eder. Tek şartları Kuvayi Milliye'yi destekleyen Aliye'nin Uzun Hüseyin Efendi ile evlendirilmesidir. Ancak Aliye, Kuvayi Milliye çetelerinden birinin başı olan Yüzbaşı Tosun Bey ile nişanlanmıştır. Damyanos, Yunan ordusu ile kasabaya girdiğinde Tosun yakalanana kadar Aliye'nin kimseyle evlendirilmeyeceğini söyler. Ancak o da ilk görüşte bu kendine güvenen idealist kadına aşık olmuştur. Kısa sürede kasabadaki en güçlü adam haline gelen Damyanos, eşrafın da baskısıyla Aliye'nin yanında kaldığı ve babası yerine koyduğu Ömer Efendi'yi tutuklar. Yunan komutan Aliye kendisiyle evlenmeyi kabul etmediği takdirde Ömer Efendi'nin idam edileceğini söyler. Ancak Aliye'nin bu durumda intihar edeceğini açıklamasının ardından onu sürgüne göndermekle yetinir arkadaşlar. Türk ordusunun Yunanları geri püskürtmek için taarruza geçtiği günlerde Tosun Bey Aliye'nin evine gelir ve onunla bir gece geçirir. Fakat kısa süre sonra bu yaptığına pişman olur. Onun kasabada olduğu yönünde haberler alan Yunan askerleri Aliye'nin evi etrafında nöbet tutmaya başlamıştır. Tosun Bey bu şartlar altında yakalanacak ve taarruz sırasında yerine getirmesi gereken önemli görevler başarısız olacaktır arkadaşlar.
Bu durumun milli mücadeleye zarar vereceğini bilen Aliye, onu ikna edebileceğini bildiği için Damyanos'un yanına gider, evin etrafındaki muhafızların geri dönmesi şartıyla Damyanos'un evlilik teklifini kabul eder. Ve böylece Tosun Bey'i kurtarmış olur. Kısa süre sonra kasaba Türk ordusu tarafından kurtarılır. Ancak kasabadan ayrılan Damyanos ile bir gece birlikte kalan Aliye, bir anda en coşkulu Kuvayi Milliye destekçilerine dönüşen Uzun Hüseyin ve Hacı Fettah tarafından suçlanır. İşgal altında Yunanlılarla işbirliği yaptığı için kasabanın namusuna bir leke sürdüğü kabul edilen Aliye, vurun kahpeye çığlıkları ile linç edilir. Roman, Tosun'un kasabaya geri dönüşüyle ve Aliye'nin yaptığı fedakarlıkları açıklamasıyla sona erer. Ve Vurun Kahpeye romanı da bu şekilde biter arkadaşlar. Bir diğer eserimiz Sinekli Bakkal. Şu ana kadar işlediğimiz iki romanda milli mücadele dönemini anlatan eserlerde arkadaşlar, dikkatinizi çekelim. Sinekli Bakkal bin dokuz yüz otuz beş yılında İngilizce olarak Soytarı ve Kızı adıyla yayınlanmıştır. Halide Edip'in edebi kişiliğinin olgunluk dönemindeki en önemli eserlerindendir. Eser bireysel konuları aşarak toplumsal konulara yönelir. Bu açıdan önemlidir arkadaşlar. Sinekli Bakkal, Abdülhamit devri İstanbul'un kenar mahallelerinden birisidir. Bu sokakta oturanlardan biri mahalle imamıdır. Onun kızı Emine ise babasının istememesine rağmen kız Tevfik denilen bir halk sanatçısıyla evlenir. Tevfik, orta oyunu, karagöz gibi şeylerle vakit geçirir. Ayrıca Emine ve Tevfik'le birlikte sokaktaki İstanbul bakkaliyesini işletmektedir. Bir süre sonra Tevfik ile Emine anlaşamazlar ve ayrılırlar. Tevfik yaptığı şaklabanlıklar yüzünden sürülür. Ancak Emine hamiledir ve Rabia isimli bir kızları dünyaya gelir. Emine'nin babası Rabia'nın dedesi olan İmam ise Rabia'yı biraz büyüyünce hafız yapar. Mahallenin bir de kibar konağı vardır, Selim Paşa Konağı. Selim Paşa ise padişahın dostlarından ve zaptiye nazırıdır. Oğlu Hilmi ise babasının aksine Jön Türklerle ilgisi olan bir ihtilalcidir. Konağa giren çıkan pek çoktur. Peregrini adındaki bir İtalyan piyanist, Vehbi Dede adında bir Mevlevi bunların arasındadır. Rabia, Mevlid ve Kur'an okumaktaki şöhretiyle Selim Paşa konağına alınır. Peregrini'yi orada tanır, Vehbi Dede'den musiki dersleri alır. Rabia biraz büyüdüğünde hiç görmediği babası Tevfik sürgünden dönmüştür. Rabia annesiyle babası arasında tercih yapmak zorunda kalmış ve babası Tevfik'i seçmiştir. Bunun üzerine Emine Rabia'ya çok kızmıştır.
Rabia babasına bakkalda ve Karagöz oyunlarında yardım etmekte, mahallenin cücesi olan Rakım amcası ile beraber güzel vakit geçirmektedir. Lakin Tevfik'in kadın kılığına girip Selim Paşa'nın oğlu Hilmi için Fransa'dan gelen yabancı evrakları aldığı sırada yakalanması ile sürgüne yollanır. İş anlaşıldığı için Paşa'nın oğlu Hilmi de Selim Paşa'nın emriyle sürgüne Şam'a gönderilir. Tevfik yokken Rabia, Rakım amcanın yardımıyla dükkanı idare eder. Vehbi Dede ve Peregrini de kendisine arkadaşlık ederler. Peregrini Rabia'ya ve okuduğu mevlide hayrandır. Emine ile evlenmek ister. Bu düşüncesini Vehbi Dede'ye açar. Onun uygun bulması üzerine Rabia ile evlenmek için dinini değiştirir ve Osman adını alır. İmam da Emine de öldüğünden Osman'la Rabia evi onarırlar, dükkanın üstüne yerleşirler. Rabia'nın gebeliği çok sıkıntılı geçer. Sonunda İstanbul'da ilk defa yapılan bir sezaryen ameliyatı ile kurtulur, bir oğlu olur. Bu mutlu olayı izleyen yıllarda bin dokuz yüz sekiz meşrutiyeti gelir. Sürgünler yerlerine dönerler. Geri dönenler arasında Tevfik de vardır. Rabia, Osman, Rakım amca ve bütün Sinekli Bakkal onu karşılamaya giderler. Vaktiyle padişah haini diye Sille Tokat İstanbul'dan sürülenlerin hepsi şimdi birer hürriyet kahramanı olarak dönmektedir. Vehbi Dede ile Osman Tevfik'in koluna girer ve ona bir torunu olduğunu haberini verirler. Evet arkadaşlar, Sinekli Bakkal romanımızın özeti de burada sona eriyor. E, dikkat ettiyseniz eğer üç tane roman okuduk. üç tane romanda da bizim ana karakterlerimiz, olay örgümüz kadın karakterler üzerinden yürümekte. Bu bizim için önemli ve değerlidir. En başta da söyledik. Halide Edip Adıvar güçlü, idealize edilmiş kadın karakterler yaratmıştır. Ee, aslında bunun bunda şunun da etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Halide Edip Adıvar da aslında yarattığı karakterler gibi bir insandır. Aslında yarattığı karakterlerde kendisini yaşatmaktadır diyebiliriz. Ee, anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler dilerim.